Modifiye ettim. Ve şimdi şeye gideceğiz. Ee, garajımıza koyacağız arabamızı. Şöyle gidelim. Çarpmadan dikkat edelim. Daha yeni tamir ettim çünkü. Sesini dinle. Uf. Çok iyi ya. Ön gelmez. Buradan gitsek kendimize şey yapamayız. Ezemeyiz. Şöyle gidelim. Ya evet. Yoldan gidelim, sonunda gidiyoruz. An oha, daha bunun gitmesine çok var o zaman şöyle. Bayağı bir devam edelim. Çıktık. Şimdi aşağıdaki yola girebilir miyiz? Girebiliriz. Hmm, hadi ya, inşallah arabaya bir şey olmaz. Oldu mu? Olmadı. Çok güzel. Tamam. Şöyle dümdüz devam edelim. Çekil abim. Çek çek çek. Üstten bakıyorum. Ne? Ters yöne döndük yine. Birazcık çarptık ama bir şey olmaz. Öyle. Nedir? Her zaman konuşalım. Cahiller. Hadi lan. İki saat. Saat sabahın on biri. Bağıramıyorum. Saat sabahın on biri. Bağıramıyorum. Bana sesimi duydunuz mu? Daha yeni arabayı modifiye ettim arkadaşlar. Tamir falan ettim. Çarpmadan garajımıza gitmemiz lazım. Hadi lan.
Sen gitmezsen ben de önüne geçerim. Şimdi buradan şu tarafa döneceğiz. Lan. Ya şu, şu bizim önümüzdekinin önündeki yürüyor. E hadi la. Bas lan. Oğlum bas diyoruz, bunlar yavaşlıyor ya. Allah sizin belanızı versin. Çekil lan. Garaja gelince zaten. Tamir oluyordu araba olmayınca. Drift. Çekil lan. Bir drift keyfimiz vardı, onunla mahvettim. Çekil bakalım sen şöyle. Şöyle çarparlar adam. Garajımıza geldik. Çekil ya benim garajım bu. Bundan sana ne? Aa, motosiklet varmış. Garaja koyduktan sonra motosikletle. Of. Çekil lan. Ama bir çarptık diye alarm ötüyor ya. Ne garajı koyayım. Lan bu niye tamir olmadı? Ah. Neyse böyle dursun bana ne. Bir tane daha yapayım ya. Bak bir tane daha aldım. Motor gitmiş mi oradaki? Bakalım. Var gibi gözüktü de gitmiş. Gel lan.
Ah, yeah, who's this?
Binelim arabamıza.
Who gave you my number? I don't know a nobody.
Bu adamın yanında bunu yapsak ne olur?
Ugly ass motherfucker.
Bir şey olmaz, adam kaçtı.
Allah, nereye gidelim? Evimiz burada. Evimizin orada tenis şeyi var. Oğlum burada modifiye şeyi varmış. Ben de gittim iki saat. Şuradaki modifiyeciye gittim. Sınırsız paranın yerini gösteriyorum size. Şuraya bir yere gidiyoruz, tamam mı? Şuraya gittik mesela. Peki. Çarpar çarpar. Çekil.
Shit.
Çok fena çarptım lan.
You crashed into my shit.
Lan ben.
That exhibit was amazing.
Şöyle gidelim. Çekil. Oha! Arabadan fırladık. <laughs> Arabadan fırladık. Hepsi de bunun yüzünden. Bizim önümüze kıranın. Kaç dolar gitti? Çünkü üç bin yüz dolarımız. Ama yine benziyor. Bu nasıl araba? Aa, nereye kardeş? Ön kaldırma.
No effing way. Keep coolio, baby.
Ulan.
It's just a car. Damn.
Adam kendini yere attı. Acaba bana vurdu.
Damn.
Bana ne?
You picked the wrong guy.
Hadi ben gidiyorum. Kavga dövüş istersen. Dövemezsin. Buradan dönüyoruz. Aralardan geçiyoruz. Yolun ortasını kapattık.
Shit. You got some of that? Yeah, what's cracking? It's all good.
Lan çekil ya.
Oh, you screwed up my car.
Oh my god. Bakmadan girersen ha böyle. Lan ne oluyor? Bir drift atıyoruz.
Damn degenerate.
Geri dönüyor araba. Geri dön diyor bana. Niye geri döneyim kardeş? Para alacağım. Çekil lan. Hop dedik. Lan. Yanlış yerden gittik. Buradan gideceğiz.
What's going on, my dude?
Bay bay.
Oh.
Ya nereye döneceksin be? Bir an. Ha böyle. Allah'ım ya.
Çekil önümden.
Oh shit, man!
Oo, son anda geçtik. Adam hala orada bana düşman. Bir dakika lan, bu yol değil mi? Tamam dur, bu yol değil. Nereden? Durun bir buraya bir gidelim. Tamam bir buradan bir gidelim. Allah. Çarpıyorduk, başlıyorduk. Buradan ineceğiz. Heh, tamam buraya. Tamam. Tamam buraya. Şurayı çıkaralım. Şu taraftan. Şimdi bakın.
Hey, hit him so hard my knuckles were bleeding.
Selamünaleyküm. Zıplayalım. Koş koş koş. Evet, geldik şimdi bu tarafa. Bu taraf demeyin. Aynen. Şimdi arkadaşlar. Ama ilk önce buradan karşıya geçmemiz lazım. Tren gelirse gelsin, bana ne. Bir dakika. Hı, tamam. Tamam bak buradan şuraya bir gidelim. Ne tarafa? Şuradan. Buraya atlarız. Düş bakayım sen şuna. Michael ne yapıyorsun ya? Şimdi buradan hop. Gir bakayım suya. Bas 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 bas. Şimdi buradan birazcık yukarı. Tamam mı? Sonra bak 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 bak. Bak. Bir dakika. Bir nefes alalım.
Tamam. Dal geri şimdi. Bir dakika. Burada bir yerde çanta olacak. yedi bin beş yüz para olacak içinde. Buradaki çantayı alın. Sonra geri yukarı çıkın. Sonra buradan koş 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 koş. Buraya gelin. Buradan çıkın buraya. Sonra bak. Buradan telefonunuzu çıkarın. Bulut işaretine basın. Sonra buna basın. Uy deyin. Sonra oyun durdurun. Buraya gelin. Buraya gelin. Buraya gelin. Buna basın. Şimdi bu yükleyin. Şunu oğlum. Bu hemen yüzde doksan. Şimdi arkadaşlar bu yüklenince buradan suya mum atlıyoruz. Buraya girdiğim zaman bakın bu çanta. Aldım, bakın yedi bin beş yüz para geldi. Çıkıyoruz buradan. Merdivene. Bu işlemi yaptıktan sonra bir sürü paranızı alabilirsiniz. Yani. Tamam, Michael çık artık şuradan be. Sınırsız para. Alın size sınırsız para. Bunu tekrarladıkça yaparsınız. Görüşürüz. Bye bye.